Evet çocuklar, şimdi açı ve çeşitlerindeyiz. Doğruyu, doğru parçasının ışını anlamıştık değil mi?
Evet.
Şimdi ışını kullanarak, kalem de bir ışın örneği bu arada. Bir tarafı kapalı, bir tarafı ok yönünde, yani sonsuza uzanıyormuş gibi olduğu için ışın örneğine de kalemi gösterebiliriz, tamam mı? Ucu açık bir kalemi ama. Ucu kapalı bir kalemi gösteremeyiz. Bu doğru parçasına örnek gösterilebilir. Evet, şimdi ışınlar birleştirildiğinde ortaya ne çıkıyor? Ortaya bir açıklık çıkıyor değil mi?
Açı. Açı.
Açıklık. İşte o açıklık açı. Açı. Açıları da isimlendiriyoruz bu arada. Bunları mutlaka isimlendiriyoruz. A, B, C dedik. A, B, C şeklinde isimlendirdik. Şimdi buna ne diyoruz? Işın. Işın. Buraya ne diyoruz? Açı. Açılar bu işaretle ya da bu işaretle gösterilebilir çocuklar. Şimdi açıyı anlatırken B'yi örnek verelim hemen. B açısı demek bu. B açısı. Yazmaya gerek var mı B açısı diye? Hayır. Neden? Çünkü işaretimizi, sembolümüzü kullandık. Ya da B açısı. Her ikisinde de ne anlatıyor? B açısı demektir.
Açı.
Anladık mı sembolle gösterilmiş halini?
Anladım.
Şimdi tabii ki aynı yöne bakmak zorunda mı açılar? Hiç de değiller, değil mi? Farklı yönlere de ne yapabilirler? Bakabilirler. Farklı farklı açılar çizdim size. Gördünüz mü? Hemen isimlendirelim. K, L, M, P, R, S, U, Ü, V. Verdim. Şimdi hemen açıların yazılışlarını yapalım. Değil mi Defne?
Evet.
Buradaki açının adı ne?
L.
L açısı. Oldu mu?
Oldu.
Buradaki açının adı ne Derya?
R açısı.
R açısı.
Buradaki açının adı ne?
Ü açısı.
Ü açısı. Onu da diğer simgeyi kullanarak ne yapalım? Gösterelim. Şimdi buraya kadar anladık mı?
Anladık.
Evet, anladık. Şimdi açıyı kızlar neyle ölçüyoruz? Nerede benim iletkim?
İletkiyle açı ölçer.
Evet, neyle ölçüyoruz açıyı?
Açı ölçer.
Açı ölçer, yani iletki diğer adı değil mi? Açı ölçer, yani iletki, açıyı ölçen alettir. Çiz, şeklini çizeyim mi hemen size? Çizdim değil mi basitçe? Evet, açıyı ölçmemize yarayan alettir. Peki çocuklar, açıyı ölçüyoruz. Açı neyle sembol olarak gösterilebiliyor ölçtüğümüzde? Açı dereceyle gösteriliyor, değil mi? Tamam mı? Açı sembolü sayı olarak verdiğimizde mesela seksen derecelik açı demektir. Bu işaret derece anlamındadır. Evet ve küçük yukarıya konulan bir yuvarlakla ne yapılıyor?
Değil.
Simgelendiriliyor, tamam mı?
Hı hı.
Evet, burayı da anladık.
Anladık.
Anlamadığımız bir yer var mı?
Yok.
Açı çeşitlerine geçeyim mi artık?
Geçelim.
Açıya örnek verelim mi ya da birkaç tane? Mesela makasın oluşturduğu şuradaki bu aralığa ne diyoruz yine?
Açı.
Açı diyoruz değil mi? Ya da işte parmağımızın oluşturduğu aralığa, buraya ne diyoruz?
Açı.
Açı diyebiliyoruz değil mi?
Açı.
Açı iki ışının birbirini kesmesiyle ne oldu? Oluştu. Ya da doğrunun doğru parçasının fark etmez. O aradaki buralar bize neyi veriyor yine?
Açı.
Açıyı veriyor. Değil mi?
Hı hı.
Bunlar birer açı örneği kızlar. Gördünüz mü? Evet. Açıya farklı farklı örnekler. Şimdi açıların çeşitleri var. Açıların çeşitlerine geçmeden önce de ben size ilkel yöntemlerle, yani standart olmayan, işte açı ölçerin, iletkinin kullanılmadığı zamanlarda açının e, ne olduğunu tam hesaplayamadıkları, işte sembolünü, derecesini kaç dereceden nasıl ölçebiliriz hesaplayamadıkları zamanlarda e, Ölçüm tekniği bulmuşlar kendilerine. Standart olmayan bir ölçüm tekniği. Ben onu anlatacağım size önce. Ondan sonra size e, iletkiyle açı ölçtüreceğim. Tamam mı? Açı çeşitlerinden sonra. Evet Nehir, burayı yine yayınla.